Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi kilit ekranı bildirim içeriği gizleme nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak telefonumuzun ana ekranında yer alan ayarlar simgesine dokunalım. Açılan ayarlar sayfası içerisinde bildirimler ve kontrol merkezi bölümüne giriş gerçekleştirelim. Bildirimler ve kontrol merkezi sayfası içerisinde uygulama bildirimleri bölümüne girelim. Açılan bildirimler sayfası içerisinde kilit ekranında bildirim içeriğini gizlemek istemiş olduğunuz uygulamayı bularak üzerine dokunalım. Açılan sayfada varsayılan ayarlar bölümünde yer alan gelen mesajlar bölümüne girelim. Sayfanın en altında yer alan kilit ekranında bölümüne giriş yapalım. Açılan ekranda tüm bildirim ve bildirim içeriklerini göster, tüm bildirimleri göster fakat içerikleri gizle, bildirimleri hiç gösterme şeklinde 3 adet seçenek bulunmaktadır. Telefonunuzun kilit ekranında bildirimleri ve bildirim içeriklerini görmek istiyorsanız tüm bildirim ve bildirim içeriklerini göster bölümünü seçebilirsiniz. Bildirimleri görmek ancak içeriklerinin gizli olmasını istiyorsanız tüm bildirimleri göster fakat içerikleri gizle bölümünü seçebilirsiniz. Kilit ekranında bildirimlerin görünmesini istemiyorsanız bildirimleri hiç gösterme seçeneğini seçebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.